AKP yine çiftçiyi gözden çıkardığını gösterdi. 2023 senesinde verilmesi gereken tarımsal destek ödemeleri için 2024 senesinde Ziraat Bankası'na para yatırdığını duyurdu ve ödemelerin yapılacağını duyurdu. Ancak Ziraat Bankası'na tarımsal destek kredilerini, ödemelerini almak için giden vatandaşa Ziraat Bankası yetkilileri para yok diyorlar. Bizim belirlediğimiz yerden gübre alacaksın, bizim belirlediğimiz yerden mazot alacaksın diyor. Oysa zaten çiftçi gübresini borca aldı, mazotunu borca aldı ve kullandı. Şimdi o gübre borcunu, mazot borcunu ödemek için o paraya ihtiyacı var. O parayı almalı ki kullandığı mazotun ve ektiği gübre ve kullandığı gübrenin parasını ödeyebilsin, borcunu ödeyebilsin. Veya belki çok başka acil bir gereksinimini karşılayacak. Neden siz illaki şuradan gübre almak zorundasın, buradan mazot almak zorundasın diyorsunuz? Çünkü para yok. Para gene seçime harcanıyor. Gene seçim için hazine boşaltıldı ve üreticiyi yine gözden çıkardılar. 2023 senesinde ödenmesi gereken tarımsal destek ödemeleri bugün aradan bir sene geçtikten sonra her şey %150'ye yaklaşan oranda pahalılaştıktan sonra bugün üreticiyi illaki şuradan gübre alacaksın, buradan mazot alacaksın diye zorla bir yerlere yönlendirmeye, belki de anlaştıkları başka belli kurumlara yönlendirmeye çalışıyorlar. AKP yine yaptı yapacağını, üreticiyi yine mağdur etti.